Dünyamızı sonsuza dek değiştiren en büyük 5 şanssızlık anını ortaya çıkarıyoruz. Hadi başlayalım. 1 numara. Moğollar 1258'de Bağdat'ı yağmaladı. Bu kültür ve bilim merkezi bir gecede harabeye döndü. Efsaneye göre Dicle Nehri, yanmış kütüphanelerden akan mürekkeple simsiyah akmış. Sırada Titanic. 1912'de batmaz gemi bir buzdağına çarptı ve battı. Bu felaket, denizcilik güvenliğinde büyük değişikliklere yol açtı. Üçüncü olarak, 1914'te Arşidük Franz Ferdinand suikastı. Bu olay, Birinci Dünya Savaşı'nı başlattı ve dünyayı sonsuza dek değiştirdi. Dördüncü olarak, 1986'daki Çernobil felaketi. Bir reaktör patlaması, Avrupa'ya radyasyon yaydı ve Sovyetler Birliği'nin çöküşünü hızlandırdı. Son olarak, 1204'te Konstantinopolis'in yanlışlıkla yağmalanması. Haçlılar Bizans'ı zayıflattı ve Osmanlıların yükselişinin yolunu açtı. Bu şanssız olaylar mı? Her şeyi değiştirdiler. Sizce en etkili olanı hangisi?